Fenerbahçe beş, Twente bir. Ulan beş tane yapıştırdık geçtik. Atmaya devam ettik. Rakip artık ağlıyordu. Fenerbahçe lütfen atma atma. Ama nerede Fenerbahçe durur mu? Yapıştırıp geçti. Szymański'ye bazı yorumcular skorer değil diyordu. Bir izlesin, adam daha ilk maçında asistler yaptı, goller yaptı. Ulan hala asist gol yapıyor. Bir anlamadım yani. Ama çok güzel oldu be. İçimin yağları eridi. Oo! Beşiktaş sen de kazanmışsın lan. La oğlum maç iki iki idi. Ben bizim çocuklara dedim ki bir bakın bakalım Fenerbahçe maçı ne oldu? beş bir bitti dediler. Ulan bari deplasmanda ben de üç iki kazanayım dedim. Yoksa beraberlik de iyidir hani dedim. Gelince içeride atarız beş altı tane biz de. Hem de bir de intikam olayı vardı bizim, bilirsiniz, altı sıfır altı gol. Neyse her neyse intikam böyle alınır. Biz de üç iki koyduk. Portalım benim de. Vay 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 vay, işte aynı segmentte olmadığımız için maç günlerimiz farklı oluyor. Bu maçlarda da sevindik yendiniz diye de. Biz önce seviniyoruz ya hani. Şampiyonlar Ligi hani. Sizin seviyeniz olmayan lig. Tebrikler beyler, hepinize tebrikler de. Lan sen nasıl bir şeysin lan? Adamlar kazanmış, bırak sevinsinler, gelmiş Şampiyonlar Ligi'ni falan katıyor.